Geldi galiba kapıyı aç. Gel adam gel yorduk seni. Ay, anlat bakayım ne dediler? Ay. ay nefessiz kaldım ayol. Hı. Halk evi salonu doluymuş dedim. Eee? Ay tıkandım vallahi. Dur nefes al da <laughs> öyle anlat. Anacığım tıkanıcıyım dur. <laughs> ne desinler? Bilirsin. Yine şöyle bir dikildi. Madem salon doluymuş, nişanı evde yapalım dedi. E olur canım. Aha evde olmuş, ha Salon olmazsa nişan erkek evinde olur mu? Tabii. Ha? Aa. Şey, e, ee, ilahi Levan Hanım. Yani nişan bu evde mi olacak? Ay, yok ya, bizde mi olacak nişan? Adetleri böyleymiş. Hay Allah sizin işlerden bizim evi unuttum ayol. Herkes yemek bekliyor benden. Hadi bana eyvallah. Güle güle. Helal et adam helal et. Eh madem adetleri böyleymiş. Olsun. Biraz yoruluruz ama. Oğlumuzun mürvetini görürüz. He? Tabii ya. <laughs> bacık ufacık sorunlarımız yani. olacak. Sen, Senin sağ olsun, bak, sen ha? otur da sana bir kahve yapayım ya, açılırsın. Ya, he? El Hadi el de, canım de. benim. Hah, bitti! Bitti! Buna canlı dayanır! Tabii ki çamaşır suyu, üç tane bulaşık için deterjan, on iki tane en iyisinden al. Bu ne telaş ya, Vali, ne oluyor? Ya iki gün sonra nişanım var, peki, Allah aşkına peki, tamam. çabuk ol hadi! Bu çamaşır suyu... Bu çamaşır suyu... Bu da... Ha, deterjan... Bu hoş sabun... Sabun. sabun. Tamam. Bu da hoş kokulu tamam. deterjan! Tamam, deterjan! Ayağımdayım beni, ayağımdayım beni. Niye aldattın beni? Dur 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 sana, dur bir haber ver sana. Bu dünyada ölüm var, bu dünyada ölüm var. Ama <laughs> ya, yavrum sesini seveyim, aydın ben. <laughs> dur, dur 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 sana, dur bir haber <laughs> Ay, hadi ver sana. Üç gün alpanı değmem, <laughs> beş gün bulan Bu yılda burada... Sağ ol. Meryem Hanım sana da kolay gelsin. Sağ ol. Heh, hayrola? Giderken unuttuydum. Şimdi Nazife Hanım'ın tembihi aklıma geldi. Unutmadan haber vereyim dedim. Kızın anası Meryem Hanım'la yarın alışverişe çıkabiliriz demişti. Biliyorum. Canım akrabalar alınacak hediyeler için. Tabii canım çıkacağız. Ee... Ne akrabaları? Tabii. Yakın akrabalara da adetleri öyleymiş de. Kaç kişiymiş bu hediye alınacak akrabalar? Bilmem. Ama yarın bir liste verecekler sizin hanıma. İsterseniz ben alır getiririm. Hadi kalın sağlıcakla. İşler sonuna yaklaşırken kızıştı değil mi? Hadi hayırlısı, hadi hayırlısı. <laughs> hadi Allah'a ısmarladık. Gel gel. <laughs> Aslan. <Sus, gülüyor> Yanına gevrek gevrek. İşine bak hadi. Sinirlenme oğlum. Sana canımız feda. Gel bu lan. Ay canım benim. <laughs> Bunu da alalım. Yeah. Gel. <laughs> Bunu da. Tabii. <laughs> <laughs> Ha, bu da teyze kızım ha? Sıra olsun. Sıra kimde? Aşık baba. Sen kimdin? Haçenin kayınçosu. Hah tamam, sıfatlar olsun şimdi. Şimdi sıra Haçenin dayı oğlunun kardeşinde. Hatice'nin dayı oğlunun kardeşi. Hatice'nin dayı oğlunun kardeşi. Sen misin? Benim. Geç bakalım İskender. Evet. Al Raşit Baba, kızın bütün sülalesi tıraş oluyor, parayı sen veriyorsun, çok kalabalık. Ne biçim iş? İş değil oğlum, adet, adet. Benim karının sülalesi üç kişiydi. Sülaleleri batsın, ben de anlamadım git. Geline de akrabalara alındı. Sana ve Bayram Efendi'ye de alındı, listede sıra teyze kızımda. <gülüyor> <gülüyor> Şunu görebilir miyim? yavrum onu da görsün. <laughs> ee, şey sonra bizim şu hesabı da ver ödeyelim. <laughs> Yiyelim içelim hesabımızı bilelim. Yavrum 63 bin. Tamam.